Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'tan atlama oyunu oynuyoruz. Bu arada 1 milyon param var. Bu parayı arkadaşlar ben normalde şu buzların olduğu yerdeydim. Tabi harita değiştirince. Bir dakika oğlum, oyunun sesini kapat. Aha. Arkadaşlar bu arada karakterimizin bir adı olsun. Adın Hayri senin. Senin adın artık Hayri, tamam mı? Hayır. <sighs> Enes abi senin yüzünden oldu her şey. Enes abi senin yüzünden. Neyse biz bir haritamızı değiştirelim. Biz arkadaşlar ben burada oturamıyorum. Hatta bakın şöyle diyeyim. Bakın bir bakın yani. Hangi bölümde olduğuma bir bakın. Şöyle diyeyim. Ne? Aşama nasıl ya? He. Bakın ben burada falanım. Burayı almadım çünkü gereksiz. Benim amacım arkadaşlar şu an Zakuel'in daha değil. Evet. Batık şehir ama biz burada arkadaşlar. Bir dakika. Buranın en son yeri neresi? Of. Şuradan atlasam var ya bak. Bu arada da bayağı taş var arkadaşlar. Bak bir dakika, ben 5. aşamayı aldım buradan. Evet, haritayı seçtim. Başla. Bu oyuna da güncelleme gelmiş bu arada. Bakın kemikler falan biraz değişik. Neyse atlayalım o zaman. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız eğer full taşlara atlayın böyle. Taşlar en fazla para kazandıran şey. Yani şöyle diyeyim, aşırı kemik kırıyor. Hatta 130 kemik falan kırdı. Allah Hayri. Hayri iyi misin? Hayri. Hayri dikkat. Hayri düşüyoruz. Hayri. Evet, Hayri şimdi binaya girdi. Şimdi ise eve girdi. Şimdi ise bir binaya daha girmeye gidiyor. Evet, Hayri bir tane binaya daha girdi arkadaşlar. Ne mutlu bize. Hayri boku yemeye gidiyor. Hayri, Hayri gidiyor. Hayri mayday diyor. Ve suya girerek boku yiyor. Bir daha yürüyemeyeceğim. Bak şuradan atlayacağım. Bak helyuma basıyorum. Helyum. Ama şimdi boşuna yükseldim. Allah'ım yardım et. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah. Hayır bak binaya girme lütfen. Binaya girme. Oğlum bu ne? Allah'ım hayri. Hayri. Oh. Allah Hayri'nin kaburgalar gitmiştir yüksek ihtimal. Oğlum sırt üstü girdi lan. Hadi bak mideye doğru girse anlarım. Parçalar çıkartılırdı. Oğlum kaburgaya girdi direkt. Allah. Hayır. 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 Oh. 160 kemik de lan. Oha anasını satayım. İyi para gelir yüksek ihtimal. Şöyle bir bak.
Allah Allah. Aa, suya girdi. Lan 167 kemik kırıldı. Abo. Arkadaşlar ben bu arada ikinci kez kafa kırdım bu arada bu oyunda. Ciddiyim, birine bir yıl önce kırmıştım. Ciddiyim, kafa kırılıyor bu arada. Ama çok zor yani yapmak. Ama arkadaşlar bizim Hayri'nin kafası gitti. 167 kemik midir oğlum? Ben biraz daha zorlasam böyle bir 180 yapsam yüksek ihtimal Hayri'nin bütün vücut Allah'a emanet olacak. Hayri bak binaya gitme. Hayri, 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 hayır, hayır, hayır. Oh, Allah'tan binanın üstüne Hayri, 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 Hayri. Oh, kafası gitti Hayri'nin. Hayri, Hayri iyi misin? Abi. Hayri. Anam bokuyor. Anam, anam. Hayri Allah'a temas. Hayri ruhunu Allah'a teslim etti. Şimdi şuradan bir atlayayım. Arkadaşlar uzun süreden sonra Mobizen'e çekiyoruz bir de videoyu. Bir like alırım. Allah'ım gidiyorum. Hayır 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 abi. Abi dur. Abi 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 yapma. Uy. Anam. Hayri. Hayri sakin. Sakin ol. Sakin. Hayri. Hayri. Hayri suya gidiyor. Hayri suya gidiyor. Hayri Allah'a emanet oluyor. Arkadaşlar bir de bakın böyle bir mod var. Çok iyi böyle. Hop. Allah kafayı yardık. Vallahi bum. Of. Hayri kafayı yarıyor. Hayri boku yiyor. Ve uçuş. Allah. Hayri'nin hayatı gözünün önünden kayıyor. Heh, tam bak tam şöyle. Hayri! <laughs> Oğlum. Onları satayım. Hayri. Hayri düşüyoruz. Hayri! Arkadaşlar boğulduk. Abi bence biraz artık yükseltmeye vakti geldi. Şöyle bir eritelim kendimizi baştan. Hayri'nin ayak kayıyor. Hayri boku yiyor şu an. Şu an Hayri Allah'ına gidiyor. Hayri şu an 19 kemikle yaşıyor. 35 kemik. Hayır bak sakın o binaya girme. Sakın o binaya girme Hayri. Hayri yapacağın şey. Hayri yine bir binaya giriyorsun be. Allah'tan kaburgaya girmedi bu sefer. Kaburgasına nasıl girdi oğlum o binanın ucu?
Hayri. Hayri yaşıyor musun? Oğlum haritanın altını görüyorsun. Hayri niye sürükleniyorsun? Geri zekalı. Hayatında hiç mi sürüklemedin? Adam. Arkadaşlar ben son kez Hayri'yi kuyuya sokarak Allah'ına emanet etmek istiyorum. Hayri. Allah'a emanet ol kardeş. Of. Anam. İyi. Ay. Hayri bu olarak hayatını sevdirdi. Şimdi bir haritamızı değiştirelim. Aa bir dakika böyle kalsın arkadaşlar 2 milyon 1 milyon 200 bin mi? Ha, 1 milyon 200 bin yapalım. Öyle bırak. Yeniden aşamaya geçelim. Video. Çak. Hayri bok yedi. Hayri gidiyor. Hayri. Hayri. Hayri kayalığa gitme. Hayri orası tehlikeli. Hayri. Oh. Hayri iyi misin oğlum? Arkadaşlar Hayri boku yemeye gidiyor. Bak o binaya girme. O binaya girme. O bina. Bu da ne biçim bir şehir oğlum? Batık lan bu. Bunlar batmış. Roblox'umu geri vermeyin ve arkadaşlar bizim Hayri hala bok yiyor. Şu Van Gölü canavarının kuyusuna giriyor şimdi. Şuradan son kez bir vuruş. Güzel. 131. Evet 15.000'de bizim karımız var arkadaşlar. Şimdi yükselt. 6. seviye. 150 bin, 500 bin. Abo bayağı azaldı. Ya neyse toplarız zaten. Birkaç atlayışta zaten yeri yeniden oluyor. Bu arada ne kadar kalmış? 4 dakika. Eğer arkadaşlar 16 seviye olursak fırladı oluyoruz. Smackdown diyor oğlum, Smackdown. Of buradan da bir kemik kırılır var ya. Üf 83 başlangıçtan gitti. Hayri ilerlesene. Hayri böyle mi gideceğiz? Hayri. 9000 mi? Aşırı az kazanmışız bu arada. Yani gerçi artık çok fazla vermiyor. 14.000 kazanıyoruz her saniye de. Seri seri atlıyoruz ya. Arkadaşlar ben bir ara burada bir kemik kırmıştım. 120.000. Tazesinden 120.000 kırıyorduk. Abi hayır gelme gelme. Of. Ay. Tamam tamam sakin. Burada niye kar var oğlum? Allah. Of çok fena girdi. Hayri iyi misin le? Hala gidiyor oğlum. Mübarek pazara gidiyor sanki. Of. Anam. İyi. Evet Hayri son kez suya girerek hayatını yaşattı. Evet Hayri'nin kafası da gitti.
Şöyle bak, şuradaki taşları atalım. Bunlar belki daha serttir. Bakalım. Oo, iyi kırıyorlar bunlar da. Aa dur, tam binaya gireceğim bak. Şöyle binaya gir, binaya gir. Allah belanı vermesin. Hayri iyi misin oğlum? Arkadaşlar Hayri çarpıldı. Hayri şu an nereye gidip bilmiyor. Hayır, adamları niye gözetliyorsun? Hayri. Abo gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Tamam. Kardeşim. Bismillah de. Bismillah. Allah'ını seviyorum de. Çocuk adam dua ederek ölümünü yaşattı yani. Ne kadar saçma bir ölüm. Şimdi bakalım. Aha gelmiş. Bir dakika. Daha varmış. Evet, burada bir Hayri'nin önce bir 56 kemiğini getiriyoruz. Şimdi bak şu binayı getireceğim. Şu binayı getireceğim. Bak şu bina üstünden atlar mıyız? Abo, binaya girdik. Anam kuyuya ıskaladık. Hayri. Hayri kuyuya gidiyorsun. Hayır yapma. Hayri. Hayri. Allah. Anam. Hayri bok yedi. Orası niye mor lan? Ametist mi var orada? Birader orada ametist mi var? Anlamadım. Bir at bir bakalım diyoruz. Yine bok yiyoruz. Hayır sen ne kadar şanssız birisin ya. Aa dur bak, ama o binaya gireceğim. Ben o binaya gireceğim. Hayri. Abo. Tazesinden 100 kemik. Çak. Şu bina. Tak. Evet, 140 kemik rahatından gidiyor bura. Bir dakika, olur musun be? Abi hayır hayır hayır. Hayır olmaz. Olmaz olmaz. Hayır. Allah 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 Allah. Arkadaşlar Hayri'nin bacaklar ters döndü. Bir daha bulamayacağız bacak. Hayır cidden sana soruyorum. Bacağını nasıl ters döndürdün lan? Yani insana bir sorarlar. Bacağını nasıl ters döndürdün? Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Şöyle şah diye gireceğiz.
Oo, o bina yatay ya. Bir düşse var ya ebesini görecek. Bir ışıkları kim kapattı? Hala gidiyorum. Oh. Hayri yeter artık. Hayri yeter oğlum. Hayri yeter. Hayri. Hayri. Alo. Alo polis mi Hayri? Hayri gitme Hayri, yapma yapma Hayri. Öleceksin Hayri. Boku yedin Hayri. 115 kemik mi? Abo. Hadi çık artık avantaj. Heh. Şöyle bir basacağım. Helyum. Helyum. Ama şimdi çok yükseldim. Hayri. Hayri yaşa. Hayri. Hayri sakin. Sakin. Hayri iyi değil arkadaşlar. Hayri bok yiyecek. Dın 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 dın. Abi bu ne? Hadi bakalım atlayalım buraya da. Ay anam Hayri, Hayri iyi misin? Hayri smackdown. Hop şöyle simülatör. Hayri yatarak hayatına veda etti. Artık buradan sıkıldım bu arada. Hiçbir şey yok abi. Baksana 2-3 bina var. Abi kız korku diyarı mı? Ama bak. Burası da... Buranın en üstünde ne var arkadaşlar? Merak ettim bakın. Burada, ama burada da bir kaya var arkadaşlar. Baksanıza. Oğlum burada bir fena kasılır ha. Baksana ciddiyim bak fena kasılır. Biz normal yerimize dönelim. Bir dakika. Evet. Biz buraya dönelim. Kim var la chatte? Dedim. Tüh. Evet hayır şu an gidiyor. Hayır. Hayır yanlış yer. O. Hayır. Abo Hayri'nin arkasında eklem bacaklar gidiyor. Eklem bacakları gidiyor Hayri'mizin. Hayır hayır olmaz olmaz hayır. Ağaca. Arkadaşlar Hayri'nin götüne ağaç dalı girdi. Bir daha yaşamaz yüksek ihtimal. Hayri yeter artık sen de bir dur ya. Her yer uçum birader bu ne? Of. Enes abi. Abi.
Biraz sürün ya böyle. Senin sürün hak ediyor mu lan bunu? Ya insan nasıl her saniye yüz kemiği kırar? Gerizekalı. Bir insan nasıl her saniye yüz kemik kırar ya? Bacakları... Oğlum bacakları çarpılmış lan çocuğun. Bir dakika, bende bir şey taktik var. Şu arkadaşlar buzlar daha bu arada burada sarıyor. Allah! Yanlış atladık. Abi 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 gidiyorum abi. Abi şuradaki kayaya girmem lazım. Kaya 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 kaya. Kaya yanlış yön. Yanlış yön. Yanlış. Oh. Anam. Bir dakika, bir 110 yapalım ya. 110 110. 110. Aha, kuyuya girdin. Tam senin yaşam alanı. Salak. Son kez bir helyum gelsin arkadaşlar. Helyum oho gelene kadar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.